Canınız yanıyor mu? Gözlerinize temas ediyorlar mı? Dedikleri gibi göz çizdirirken burnunuza yanık et kokusu geliyor mu? Göz çizdirdikten sonra yüzünüze darbe alsanız problem olur mu? Sonraki süreç nasıl ilerliyor? Normalde göz ameliyatıyla, göz çizdirme ile alakalı genel bir video yapmayı düşünüyordum. Fakat bu birazcık hassas bir konu. O sebeple bu tarz teknik detaylara girmemeyi tercih ettim. Eğer siz de merak ediyorsanız başvuracağınız ilk kaynak doktorlarınız olmalı. Ben şimdiden itibaren sadece kendi yaşadığım tecrübeleri paylaşacağım. Birazcık uzun bir video olacak. O yüzden çayınızı kahvenizi alabilirsiniz ya da podcast moduna geçebilirsiniz. Öncelikle gözlerimin durumundan bahsedeyim. Benim iki gözümde de astigmat vardı. İkisi de bozuktu. Yakını ve uzağı göremiyordum. Fakat bunun dışında bir gözümde benim tembel. Gözü tembel olan arkadaşlar ne demek istediğimi anlayacaktır. Tembel gözünüzle bir yere baktığınızda bir müddetten sonra hiçbir şey göremiyorsunuz ve her yer kararıyor. Göz tembelliği gözün ışığı kırmasıyla alakalı bir sıkıntı değil. Yani bir miyop, hipermetrop tarzı bir sıkıntı değil. Daha farklı bir şey. Onu belli bir yaştan sonra çözemiyorlar diye biliyorum. Gözlerim bu şekildeydi ve ben de lazer ameliyatı olmaya çok kısa bir süre içinde birden karar verdim. Başta söyleyeyim, benim olduğum lazer ameliyat türü Trans P R K, yani no touch adı verilen Trans P R K türünde bir operasyon geçirdim. Ha, bu arada no touch diye bildiğim kadarıyla ayrı bir türü yok. No touch dedikleri şey hani sanki kendileri yeni bulmuş gibi lanse ettikleri bir şey, e, fakat aslında yaptıkları yöntem bayağı eski. Eski dediğim kötü değil. Sadece bir pazarlama için buna no touch demişler. Kararı verdikten sonra direkt olarak doktora gittim. Öncelikle standart bir muayene yaptılar. Göz numaramı çıkartmak için. Hani bir tane bir yerden bakıyorsunuz, çitlerin arasında köy evi görüyorsunuz uzakta, kırmızı çatılı bir ev. İşte onun da olduğu bütün standart göz muayenelerinden geçtim. Sonrasında doktorun yanına gittim. Doktor da kendisi bir daha muayene etti. Makineden çıkan göz numarasıyla bir de kendisi hani gözünüzün önüne bir şey indiriyorlar ve duvardaki yazıyı okutuyorlar ya. Kendisi de o tarz standart muayeneleri yaptı ve biz konuşmaya başladık. Ben dedim ki bir daha gözlük veya lens kullanmak istemiyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? Yapabilir miyiz? O da evet dedi. Lazer ameliyatı var, teknoloji çok gelişti den girdi, çeşitli şekillerde bana anlattı.
Fakat siz direkt ameliyat olamıyorsunuz ve direkt operasyona giremiyorsunuz. Önce gözünüzün o operasyona uygun olup olmadığına bakılıyor. Bu yüzden beni tekrardan başka bir odaya gönderdi. Orada daha değişik cihazlar vardı. Ben ilk defa normalde göz muayenesi olan biri olarak o tarz cihazlar gördüm. Bir tanesinin içinden bakıyorsunuz, örüntüler geçiyor, bir şeyler oluyor, halkalar görüyorsunuz. Enteresan bir şey. Sonra oradaki data tekrardan doktorun bilgisayarına geldi. Ben de oraya gittim. Ve doktor benle birlikte benim o göz topografyamı inceledi. Benim aslında orada bir göz haritamı çıkarmışlar. Gözümün üstündeki, yüzeyin üstündeki alçaltıları ve yükseltileri veya çeşitli anlam ifade eden özelliklerini bir modellenmiş şekline doktor bakıyordu orada. Evet, gözünüzde herhangi bir şey yok. Ameliyat olabilirsiniz. Yani lazer operasyonu geçirebilirsiniz dedi. Ben de direkt şunu sordum. Ya bir daha bunu yaptığımda ben gözlük kullanacak mıyım? Numaram ilerleyecek mi? Doktor dedi ki binde iki ihtimalle evet. Ama daha fazla olsaydı zaten size bu operasyonu önermezdim dedi. Şimdi onların bir hata payı var. yüzde sıfır beşe kadar olan hata paylarını tolere edilebilir aralıkta olarak görüyorlar. O yüzden yani evet bir risk var ama çok da büyük bir risk değil manasına da geliyor. Sonra sorduğum şey, peki ben bunu yaptırdıktan sonra spor yapabilecek miyim? Mesela yüzüme darbe gelse bir sıkıntı olur mu? Yüzünüze top gelebilir, yumruk gelebilir, tekme gelebilir veya spor yap- sadece koşuyorsunuzdur, yere düşebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmayacağını söyledi. Bir tane türü varmış bunun. O daha farklı bir şekilde yapılıyormuş. Mesela onu yapanların yüzüne darbe almaması gerekiyormuş. Ama benim yaptırdığım trans P R K o türden değil. Bir diğer sorum da şu oldu doktora. Peki gözlerim gerçekten sıfır mı olacak? İşte burada doktor kemküm etti. Diğer sorularıma çok net cevap veriyordu. Burada şu şekilde cevap verdi. Ya işte çok rahat edersin. Yani çok iyi gör. Gözlükle nasıl görüyorsan öyle görürsün ama çok rahat edersin deyip geçiştirdi. Şimdi şöyle bir durum var. Bir göz kusuruyla dünyaya gelmek çok büyük bir haksızlık. Gözümüz belki en önemli duyu organımız ve o bozuk bir şekilde dünyaya geliyoruz ve hayatımızı idame ettirmek için de gözlük ya da lens gibi bir objeye bağımlılığımız var. Durum böyle olunca ve bunu, bu problemi ortadan kaldıracağını iddia eden başka bir durum olunca, yani lazer ameliyatı, çok da fazla irdelemedim ve kabul ettim.
Kabul ettikten sonra tamam o zaman ameliyat gününü kararlaştıralım gibi konuşmalar başladı. Sonra fiyat konuşmak için de beni başka bir odaya gönderdiler. Orada bir kadın vardı, pazarlamacı sanırım daha çok. O bana prosedürden bir tane gözümün yorgun olduğu için farklı bir prosedür uygulanacağından bahsetti. Sonra bana bir fiyat verdi. Size söyleyeceğim şey şu. Lazerle göz ameliyatı Türkiye'de tekelleşmemiş çok nadir alanlardan bir tanesi. Yani internete bile girdiğinizde üç aşağı beş yukarı birbirine denk beş altı tane hastanede bunu yaptırabiliyorsunuz. O sebeple verdikleri fiyatı asla kabul etmeyin ve pazarlık yapın. Ben de fiyatı duyduktan sonra hmm, tamam ben bir diğer alternatiflere de e, bir bakacağım, onlarla da bir görüşmek istiyorum dedim. Ama eğer bir indiriminiz olursa tabii ki buraya kadar gelmişim, sizle yapabilirim, e, sizi tercih edebilirim dedim. Kadın da tamam dedi, biz size döneceğiz yaptı. Sonra birkaç gün sonra telefonla arayıp bana indirimli bir fiyat verdi. Ben diğer yerlere başvurmamıştım bile, blöf yaptım ama hani biliyordum işe yarayacağını. Fiyatı da kabul ettikten sonra bana bir ameliyat günü verdiler. Sonrasında ben ameliyat günü hastaneye gittim, tek başıma gittim e, ve oradan sıra aldım. Öncelikle direkt operasyona girmiyorsunuz. O lazer göz çizdirme e, operasyonuna girmeden önce yukarı çıkıyorsunuz. Size reçete ve süreçle ilgili bilgi veriyorlar. Bunun sebebi de şu. Şimdi gözle ilgili bir operasyon geçireceksiniz. Şimdi sonrasında hiç uğraşmak istemeyeceğiniz bir şey bu tarz detaylar. O yüzden gözleriniz hazır görebiliyorken size süreç ve ilaçlarla ilgili bilgilendirmeler yapıyorlar. Ben üç ay boyunca sürekli damla damlattım. Zaten orada da detaylı bir şekilde size bir dosya veriyorlar. üç tane dört tane falan göz damlası vardı. Bir tanesi Vigomax. Yanlış hatırlamıyorsam bu bir antibiyotikti. Bunu sadece yedi gün falan kullanıyorsunuz. Sonrasında Thealoz Duo diye bir şey var. Göz kuruluğu için. Sonra Lotmax var. O da gözü biraz rahatlatıcı bir şey. Ve yedi günden sekiz günden sonra da Depores diye süt kıvamında başka bir damlayı kullanıyorsunuz. Yani sürekli üç ay boyunca damla damlatacaksınız. Bunun haricinde güneşe çıktığınızda yine üç ay boyunca sürekli güneş gözlüğü takmak zorundasınız ama havuza, denize girmekte herhangi bir sıkıntı yok. Veya spor yapıp darbe almakta herhangi bir problem yok. En azından bana öyle söylediler.
Bu işlemler bittikten sonra da gözünüze tekrardan bir damla damlatıyorlar. E, muayene olurken de damla damlatmışlardı. Genel standart bir şey o da. Ve sonra aşağı kata indim. Zemin katta da ameliyathane var. Ayakkabılarımı çıkarttım. Üstüme oradaki çalışanlar bir tane önlük gibi bir şey giydirdi. Kafama bone taktılar. Ee, bir tanesi de arka cebime parol soktu böyle birden. Ama öyle bir yaptı ki yani bayramda çocuğa para verirken hani alıp direkt cebine sokarsınız ya parayı. Veya büyükler gençlere para verirken yapar. Eskiden öyle yapıyorlardı. Tam o tarz bir sahne yaşandı. Gayet değişik bir şeydi. Her neyse. Sonra baktım bir tane tekerlekli sandalye. Dedim tekerlekli sandalye ne alaka? Ya siz de oturun biz sizi götürelim falan yaptılar. Ben de tamam oturdum. Beni sürüyorlar. Koridor var bir tane. Koridor boyunca gittik. Sonrasında koridor bitiminde sağda da ameliyathane var. Beni öyle alıp böyle hop diye içeri bıraktılar tekerlekli sandalyeyle. Ee, doktor oradaydı. Doktorun asistanları oradaydı. İçeride klasik müzik çalıyordu. Gayet relax bir ortam. Hafif serin bir yer. Sonra doktor oturun dedi, yatın dedi. Bir tane yere yatıyorsunuz. Yattığınız yerde bir oyuk var. Böyle boyun desteği gibi bir şey. Sürekli yukarı bakıyorsunuz. Tepenizde de cihaz var. Yani sizin gözünüzü çizecek lazeri atacak olan cihaz. Sonrasında doktor geldi. Gözüme çeşitli damlalar sıktı tekrardan. Yanlış hatırlamıyorsam sadece göz kısmı açık, böyle peçete gibi bir şey serdiler suratıma. Ve tekrardan damla damlatmaya başladılar ve ilk rahatsız edici kısım geldi. Göz kapaklarımın sürekli açık durmasını sağlayacak olan bir aparat taktılar. Hani korku filmlerinde veya değişik videolarda gördüğünüz tarzda bir aparat. Bunu bana taktılar. Böyle göz kapaklarımın altını kastıra kastıra yaptılar. Ve gözlerim sürekli açık kaldı o saatten sonra. Gözlerim kurumasın diye de ve gözümü de dezenfekte etmek için sürekli gözüme bir şeyler döküyorlar ama gözümü temizliyorlardı orada. Ama o kadar çok fazla şey döktüler ki yani bir noktadan sonra artık kocaman bir şırınga, şırıngayı böyle foşur foşur gözüme sürekli su geliyor bir yerden. En sonunda sanırım orayı uyuşturacak da bir şey birkaç damla sıktı lokal olarak. Ee, ve dedi ki yukarıdaki alette ışığa bak. Bir tane oküler gibi bir şey var. Gözünüze değmiyor. Yukarıda bir, gözünüzden şöyle bir otuz santim falan yukarıda. Ee, oraya bakmamı söyledi. Sonra alet çalıştı böyle vuuu diye gürültü de çıkaran bir şey.
Orada ben kırmızılı yeşilli böyle ışınlar gördüm. Noktalar gördüm. Sonra ilk şey geldi gözüme. Ama sıkıntı şuradaydı. Onun geldiğini hissettim. Ve birden çok canım yandı. Ne oluyor falan, ne oluyor ya oldum. Ve sonra o herkesin yazdığı şey oldu. Burnuma yanık et kokusu geldi. Bunun dışında bakıyorum ve gözümün üstünden de duman çıkıyor. Bunu gördüm. Ama işin en kötü tarafı bunu hissediyorum ve gittikçe daha da çok hissediyorum. Çünkü lazer o kadar böyle pat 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 vıv, pat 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 şeklinde gözüme vuruyor ki en sonunda bağırdım aa falan. Çünkü canım yanıyor, bayağı canım yanıyor ve en sonunda da kafamı hareket ettirdim. Çok kötü hissettim orada. Çünkü yolunda gitmeyen bir şey var bana göre. Gözüm yanıyor, gözüm kavruluyor, gözüm açık, gözümü kapatamıyorum, canım yanıyor ve kafamı çevirdim. Ya lazer başka bir yeri tıraşladıysa o göz yüzeyimde ne olacak diye düşünüyorum. O sırada doktor geldi, eliyle kafama çöktü, vücut ağırlığını vererek. Sonrasında da bir eliyle de çenemi tutarak kafamı manuel olarak yönlendirdi. Burada o lazer makinesinin gözümde henüz algılamadığı yüzeyleri algılamasını sağladı ve gerekli yerlere de gerekli ışınların atılmasını sağladı. Bunu manuel olarak yaptı. Çok hani soğukkanlı bir şekilde yaptı. Demek daha önce de başına gelmiş. Sonra bitti o göz. Ya dedim doktor bey bir sıkıntı var. Her şeyi hissettim dedim. Ya işte onun numarası çok yüksekti. O ışın biraz şey oldu. Numara yüksek olunca ışın da tabii daha böyle yoğun geliyor. Bir sonrakinde hissetmezsiniz dedi. Bir sonrakine geldi, yine hissettim. O kadar değildi. Gerçekten o kadar hissetmedim ama yine bir yolunda gitmeyen bir şeyler var ve canım çok fena yanıyor. Sonrasında bitti. Bittikten sonra da gözüme iki tane numarasız lens taktı. Bu lensleri galiba bir beş gün sonra falan tekrar doktora gidiyorsunuz ve o çıkartıyor lensleri. Sonra kalktım, bana saate bak dedi. Görüyor musun dedi. Saate baktım. Hayır görmüyorum. Görmüyorum. Hala göremiyorum dedim. Bozuk görüyorum yani. Kapkaranlık da değil de. Hmm, anladım o zamanla geçer dedi. Dedim doktor bey ben her şeyi hissettim. Bir sıkıntı var mı dedim. Doktor da bana dedi ki ya böyle arada bir gözleri çok hassas olan insanlar acı çekebiliyor dedi. Ama bu zamanla geçecektir merak etme yaptı. Ee, operasyon sırasında herhangi bir komplikasyon yaşanmadı dedi. Şu konuda haklı çünkü benim gözlerim ışığa karşı çok hassastı. Yani şöyle, Bazen ışık görünce öfkeleniyordum. O kadar hassastı. Neyse dedim ve oradan çıktım. O gözüme de bu şeyden bağladılar. Belki internette görmüşsünüzdür, araştırdıysanız. Ameliyattan sonra gözünüze bir tane etrafı süngerli olan ve sabah akşam takacağınız, arkası da lastikli olan bir tane gözlük, koruyucu gözlük takıyorlar. Onu taktılar. O olunca iyice böyle çok hiçbir şey görememeye başladım. Sonra o cebime parol sokan adam geldi ve beni tekerlekli sandalyeye oturttu. İşte o an anladım neden tekerlekli sandalyeyle geldiğimi. Sonra tekrar koridordan geri gidiyoruz, şey yapıyoruz. Oradakilere de sordum. Benim canım bayağı yandı, bir sıkıntı olmuş mudur dedim. Onlar da dedi ki ya yok, hani çok nadiren bu tarz çok canı yanan hastalar olabiliyor. Zaten sıkıntı olsa bunu doktor bey kesinlikle söylerdi dediler. Sonra yukarı çıktım ama çok kötü durumdayım. Gitgide daha da canım yanıyor. Tek geldim ama tabii tek gitmedim. Tek dönmedim yani. Tek dönemezdim de zaten. Ee, ve sonra eve döndüm. Ha, bu arada şunu da ekleyeyim. Ben oradayken operasyona girip çıkan ama gayet gülerek de çıkan, hani hiçbir şey olmamış gibi çıkan da birçok insan vardı. Bunu da söyleyeyim. Dediğim gibi bu tecrübeler sadece beni bağlıyor. Sonrasında eve gittim, ilaçları falan da aldık işte. Ee, çok fena bir acı içindeyim. Gözlerim sulanıyor, gözlerim batıyor aynı anda, gözlerim kavruluyor. Hani şöyle elinizi sobaya basarsınız ve orası sızlar ya. İşte o sızlayan yeriniz gözünüz ve bu konuda hiçbir şey yapamıyorsunuz. Öyle pis bir acı içindeydim. Sadece acı da değil, lens taktı. Lensle uyumak çok e, rahatsız bir şeydir. Sürekli uyumaya çalışıyorum ama gözümde bir şey var, lens var, artı canım acıyor. Bunun dışında da telefona, bilgisayara zaten bakamıyorsunuz. Bu da işin başka bir sıkıcı kısmı. Her neyse, bu acı içinde ilk gün geçti. Damlaları da damlatıyorum bu arada. Damlalar bazen rahatlatıyor, bazen acıyı böyle üçle katlıyor duruma göre. Ertesi gün oldu. Artık acı birazcık azaldı. Hah dedim, en kötü tarafını geçtik herhalde. Sonrasında damlaları damlatıyorum, şey yapıyorum ama yine çok kötü durumdayım. Ve yanlış hatırlamıyorsam ikinci günün sonuydu ya da üçüncü günün başıydı. Acının pik yaptığı noktaya geldim. Ameliyattan sonra çok acıdı. Sonra acı birazcık dindi. Sonra akıl almaz bir şekilde canım yanmaya başladı.
Çok kötü bir durum. Gözlerimi kapatıyorum. Gözümde koruyucu gözlük var hala. Kafamı bir şeyle sarmışım. Oda karanlık ve gözlerim açık gibi hissediyorum. Bunu da ben daha önceden araştırdığımda böyle insanların hissettiğini duymuştum. Aynısı bana da oldu. Gözleriniz açıkmış gibi gözlerinizi asla kapatamıyorsunuz. Ve sonra o lazerin dolaştığı yerler, tıraşladığı yerlerde kavrulmuş gibi acıyor. İnanılmaz bir, yani çok kötü bir durum. Sonra doktoru aradım. Ya dedim benim canım bayağı yanıyor. Hani bir sıkıntı mı var? Onlar da dedi ki yani başlarda olur ilk birkaç gün, sonra yavaş yavaş geçer. Yani nitekim de biraz öyle oldu. Üç gün, hani ilk iki günün sonu ve o üçüncü gün acı pik yaptı. Sonrasında da hafif hafif böyle azalmaya başladı. Tekrardan doktora gittim o lensleri çıkartması için. Lensleri çıkarttı. Hala ışığa karşı aşırı duyarlıyım. O gözlük de çıktı tabii. E, lensi çıkardıktan sonra galiba bir iki gün daha o gözlüğü taktım mı, takmadım mı hatırlamıyorum. E, nispeten görüyordum. Hani şöyle söyleyeyim. Gözlüksüzken asla hiçbir şey göremiyordum. Şimdi nispeten bir şeyler görebiliyordum ama yine de net göremiyorum. Yani hayatımı idame ettirecek kadar değil. Bunun dışında ışık inanılmaz rahatsız ediyor. Gözlerimi kapasam da açsam da her türlü rahatsız ediyor. Sonrasında bir hafta oldu, iki hafta oldu, şey oldu. Artık normal normal ben etrafa bakmaya başlayabildim. Gözlerim hala çok iyi değil ama böyle bazen gözlerim görüyor. Ah, gözüm görüyor diyorum. Ama ertesi üç gün tekrar bozuk görüyor. Bir gün iyi görüyor, ertesi beş gün kötü görüyor. Böyle böyle yaklaşık bir ayı doldurdum. Bir aydan sonra da daha böyle gözlerim oturdu. Artık araba kullanabiliyordum ama gece araba sürmek yine çok büyük bir sıkıntıydı. Çünkü karşıdan gelen arabaların farları hani adeta gözümü bıçak gibi kesiyordu. Ve buna çok maruz kalınca da göz loblarım ağrıyordu. Ama yine de bir şekilde artık hayatımı idame ettirebiliyordum. Bir yaşadığım sıkıntı da şuydu. Gözüm çok kuruyordu ve adeta gözümün içine bir kum tanesi kaçmış gibi gözüm acıyordu bazen. Ya bu şey olmuyordu, hani çok yoğun bir şekilde olmuyordu. O baştaki acı gibi. Çok yoğun ve kötü bir şeydi. Gözüm acıyordu, damlalar damlatıyordum. Ertesi gün geçiyordu mesela o. Nadiren bunu da yaşadım. Çok sık yaşamadım bunu. Sonra bir ay sonunda doktora gittim. Doktor gözlerimi kontrol etti.
Ee, hiçbir sıkıntı olmadığını söyledi. Ya dedim tamam, görüntü azıcık iyileşti ama dedim bir iyi görüyorum, ertesi iki gün kötü görüyorum. Hani ne oluyor diyorum ben de. Doktor da numaramın yüksek olduğunu ve gerçekten hem gözlerimin iyileşmesinin hem de beynimin buna alışmasının birkaç ay sürebileceğini söyledi. Buna mukabil de bana ekstradan vitaminler yazdı. Vitaminleri aldım. Bir de üç ay sonra kontrolüm vardı. O arada hayatıma devam ediyorum. İşte güneş gözlüğü takıyorum tabii dışarıda. Bu arada denize falan da girdim. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. E, arada gözüm kuruyor, damlaları damlatıyorum. Bazen göz lobumun içi sızlıyor. O eski acılar kalmadı ama ara ara kendini hatırlatan, hoş olmayan böyle bir irite edici durumlar oldu gözümde. Ama yavaş yavaş görmeye başladığımı fark ettim. Ama bu çok yavaş oldu. Işığa çok hassasım hala. O hassaslık da z- zamanla azaldı bu arada. Onu da söyleyeyim. Artık ışığa hassasiyetim de yok. Ama o yorgun gözüm tek baktığımda, sadece onunla baktığımda hala o istediğim şeyi veremiyordu. Hem numara düşmemişti hem zaten yorgunluktan gelen, o göz tembelliğinden gelen sıkıntılar vardı. Ama iki gözümü açtığım vakit yani görebiliyordum. En azından şöyle, artık benim bir gözlük veya lens kullanmama gerek yoktu. O kadar görebiliyordum. Arabada sürebiliyordum. Tabelaları görürken sıkıntı çekiyordum ama. Bunun dışında da mesela bir manzaraya bakarken gece bütün ışıklar patlıyordu. Yani bir an dedim bunun amacı ne yani? Neden o zaman ben bunu oldum? Çünkü çok da acı çekince insan sorguluyor. üç ay sonunda gittim. üç ay sonunda tabii bunlar bir tık daha azaldı, bu saydığım şeyler. Fakat o tembel gözüm bir türlü istediğim gibi olmadı. Kontrole gittiğimde de doktora bunu dedim. Doktor da bana dedi ki ya o gözün numarası zaten çok yüksekti. Diğer gözün sıfırlanmış, öteki gözün sıfırlanmamış, onun gelebileceği maksimum nokta bu. Başta demiştim ya, hani doktora sordum ya ben artık sıkıntısız sıfır numara görebilecek miyim? Kemküm etti dedim. İşte bunu kastediyordum. O gözün gelebileceği maksimum numara bu dedi. E, beynin de bir noktadan sonra ona alışacak. E, yani o da artık şey olmaz dedi kısacası. Yani o göz hiçbir zaman düzelmeyecek dedi. Ben bunu zaten bir noktada anlamıştım ama çok da böyle kendimi üzmedim. E, çünkü yani gözlüksüz hayatıma devam edebiliyordum. Ama hala geceleri bir manzaraya baktığımda veya uzağa baktığımda bütün ışıkların birbirine karışık olarak geçmesi sinirimi bozuyordu.
Peki bunlar nasıl geçti? Yaklaşık altı ay sonra bu dediğim olay da geçti. Yani bir altı ay sonra falan beynim de aşağı yukarı alışmıştı. Tamam, sağ gözüm biraz daha kötü. Bu çok bariz belli oluyor bir yere baktığımda. Ama artık tabelaları okuyabiliyordum. Gece de tabelaları okuyabiliyordum. Mesela bir yere baktığımda gece ışıklar birbirine girmiyordu artık. Yani çok zaman zaman gözlerimi çok yorduğumda bu tarz şeyler olabiliyordu ama zaten o operasyon geçirmeden önce de oluyordu. altı ay sonra bunlar geçti. dokuz ay sonra da artık gözlerim normale döndü. Ne gözlerim kuruyordu, zaten damlaları falan da bıraktım. Ne gözlerim kuruyordu, ne gözlerim sızlıyordu, ne bir batma oldu, ne göz kuruluğu, hiçbir şey olmadı açıkçası. dokuz ay sonra da beynim de biraz alıştı. Çünkü bir taraf iyi görüyor, bir taraf o kadar iyi görmüyor. Ee, ve artık bir noktaya baktığımda normal etrafı görebiliyordum. Hatta gözlüksüz olan çoğu kişiye göre de iyi görebiliyordum. Ha, bir diğer değişim de şu oldu. Normalde gözünüz bozukken görebilmek için gözlerinizi sürekli kısarsınız. Ben lazer olduktan sonra hiç gözlerimi kısmamaya başladım ve bu benim diğer insanların dediğine göre yüz ifademi de değiştirdi. Hem de pozitif bir yönde. Şimdi tekrardan gelecek olursak, bütün hepsini toparlayalım. Şu ana kadar yaşadığım süreçleri anlattım. Baş taraf çok sıkıntılıydı fakat zaman geçtikçe sıkıntılar azaldı ve hatta yok oldu. Peki, bir değerlendirme yapacak olursak nasıldı? Değer miydi? Bir daha olsa yaptırır mıydım? Ne düşünüyorum bu konu hakkında? Ee, ilk kez lens taktığımda bunun bir mucize olduğunu düşündüm. Çok değişik. Birden böyle görüntü yüz kırk dört p'den yedi yüz yirmi p'ye çıkmıştı. Ve sadece gözüme iki tane şey taktığımda. Fakat bu lazer ameliyatından sonra aynı şeyi düşünmedim ki gözümü tedavi etmesine rağmen. Bunun çok büyük ihtimalle iki sebebi var. Bir tanesi başta çektiğim acı, yani öyle bir acıydı ki o. Şöyle söyleyeyim, hani süper kahramanlar böyle daha fazla güç kazanmak için herkesi geride bırakır, bir tane dağın tepesine çıkar. O dağın tepesinde de böyle kaynar bir su vardır. Ee, bu <laughs> yani genelde bütün süper kahraman filmlerinde olan bir şey. Sonra o içinde işte ateş mi elektrik mi olan suyun içine girer. Çok önce bir acıyla bedel öder. Oradan çıktığında çok güçlü olur. Hani öyle bir acıydı. Tamam evet gözüm düzeldi ama hani o acı bedel ödetecek cinsten bir acıydı benim için. E, bir diğer şey de şu, hani dedim ya bir gözüm tembel ve numara da kaldı. Bir numara falan kaldı orası. O da tamamen geçmedi. Eğer o da geçseydi ve hiç acı çekmeseydim evet derdim bu gerçekten bir mucize.
Peki iyi yanları ne, kötü yanları ne? İyi yanlarını söyleyeyim. Zaten kötü yanlarından konuşma boyunca biraz bahsettim. Artık benim gözlük, lens gibi herhangi bir objeye bağımlılığım kalmadı. Bir yere gittiğimde, havuza gittiğimde veya bir spor yaptığımda, işte bir darbe aldığımda lenslerin düşmesi veya havuzun içinde lensin düşmesi veya biliyorsunuz sıcak havalarda o gözlüğün gözünüzden kayıp sizi şey yapması ve en fenası yastıkta yan yatarken gözünüzde gözlük <laughs> varken gözlüğün yamulması gibi şeyler artık başıma gelmedi. Ve insan bedenindeki belki en önemli duyu organlarından biri olan gözlerim artık düzelmişti. Yani çok büyük bir sıkıntıyı ben bir şekilde ortadan kaldırmıştım. Pozitif yanı bu. Negatif yanı da şu. Dediğim gibi biraz fazla acı çektim. Psikolojik olarak da rahatsız ediciydi. Ee, her ne kadar görebilsem de şunu biraz fark ediyorum. Eskiden lensle gözlükle gördüğüm renk canlılığını bence şu an hala göremiyorum. Peki bundan rahatsız mıyım? Yani çok da değilim açıkçası. Ee, gözlük kullanmaktan iyidir. Peki geriye dönsem bir daha lazer göz ameliyatı yaptırır mıyım? Düşünmeden yaptırırım. Çünkü eğer düşünmeye başlarsam muhtemelen yaptırmam. Burada da tercih sizin.